Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun, mutluluk olsun, sevgi kalbinize dolsun diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Ee, gönlünüzden geçen arzular gerçek olsun. Ee, ve e, son burcumuz Balık burcundayız. Bakalım İskambiller'de, balıkta Aralık ayında neler var? Evet balıklar, size de altın kartlar kaldı. Hadi iyisiniz. Parıldayacaksınız Aralık ayında. Çok duygusal bir burçsunuz ama aynı zamanda da sevgi dolu bir burçsunuz. Düşmanlığınız da çok fena. İnşallah ömrünüz bereketli olsun. Ee, sevgi konusunda hayal kırıklığı yaşadığınız konuda teklif bekliyorsunuz. Çok büyük bir aşk geliyor size. Aralık ayında ayrı olduğunuz kişilerden e, ya da yerde maddiyatla ilgili haber alabilirsiniz. Sevgide büyük şans var. Dediğim gibi haber alamadığınız, hayal kırıklığı yaşadığınız kişiden haber alabilirsiniz. Maddi durumu iyi bir insan var. Belki de bir ortaklığa imza atacaksınız, maddiyatı yükselteceksiniz. Tekrar bir araya gelme, beraber olma var. E, maddi konularda güzel haberleriniz var Balık burcu. Maddi durumunuzu yükseltiyorsunuz. E, Aralığın dördüncü haftası aşk hayatınızda güzel gelişmeler ve yeni birini kalbinize alabilirsiniz. Buğday tenli e, ayrıldığınız kişi de olabilir. E, ve hayatınıza bir geri dönüş var burada. İki kişi arasında da kalabilirsiniz bu arada. Ama kararı siz vereceksiniz. Çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi var. E, maddesel yükselim var ve şansınız da açılıyor Aralık ayında. Ve çok güzel şanslı günler bekliyor sizi Aralık ayında hanımlar, beyler. E, harika günler bekliyor açıkçası. E, böyle söyleyebilirim. Mutlu günler bekliyor. E, mutluluk dolu zamanlar bekliyor. Her şeyin e, sizin gönlünüze göre olmasını temenni ediyorum. Hemen e, mesaj kartlarımı seçmeye geçiyorum balıklar. Üç ayrı kart seçiyorum çünkü e, kolektif açılım, hangisi size uyuyorsa onu alacaksınız. Onunla ilgileneceksiniz. Birinci deste, şöyle ikinci deste diyebilirim. Bu sefer farklı hani yaptım açıkçası. Ee, ve nedenini bilmiyorum ama farklı yapınca farklı oluyor. İkili melek kartı geldi. Şey çektim mi ben?
Evet, çekmişim. İkinci destem de hazır. Ee, şeyli çekmezsem e, farkında olmadan hani böyle mesajları iteler kakalar gibi oluyoruz. Karışmadan çektim hepsini. Evet, üçüncü deste ve birinci desteğiyle başlıyorum balık burçları. Bir topluluk, bir kutlama var burada. Bazı olaylar doğum günü olur, e, parti olur, e, düğün dernek olur, sünnet düğünü olur, bir şeyler olur, bir kutlama var. Barışmayı kutlayabilirsiniz. Kutlama enerjisi hakim olacak Aralık ayında. E, doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur, vazgeçme dedi İlk destemi seçenler. İmparatoriçe Başmelek Gabriel, e, sınırsız bolluk ve hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle dedi. İlk destenin mesajı bu. İçimdeki çocuk, içindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var, ona sevgi akıt dedi. Açıkçası burada ve seni düşünüyor kartı geldi. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda mesajlarla, beklenmedik detaylarla küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senin e, senden de ilgi de bekliyor aşkın. Çevren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı dedi aşk kartın. Birinci destede bu aşk mesajı geldi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla, kendini onurlandır dedi. Ee, evrenin enerji mesajı ve gecikmeler sona erdi. Ee, ani ve beklenmedik iyi şanslar, yeni bir araba veya seyahat dedi. Ee, şans çarkı geldi çünkü şansınız açıldı. Denge, maneviyat ve pratiklik dedi. Bu sizde yeterince var. Finansal ve finans ve kariyer dedi. Finansal konular şu anda hayatınızda bir faktördür dedi açıkçası. Ve bakalım ikinci destede neler var. Finansal konular bir faktör ama güzel haberler geliyor. Eli kolu bağlı bir enerji var burada. Elinizin kolunuzun bağlandığı bir enerji geldi ikinci deste. Ve dışarı çık. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al dedi. Kaçırılan bir fırsat, olumsuzluk ve sıkıntı gözlerini fırsatlara aç dedi. Onu affet, enerjini temiz tut. Onu affet, kendini de evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan, odağını değiştirme. Geçmiş yaşam deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarınıza tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi. E, işaretler her yerde. Işık işçisisin. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi kartlar. Ve burada telepatik bağlar ve rüya, rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir.
Ee, bilgi sana gelecek. Yani sen bilgiye gönüllü oldukça bilgi sana gelecek. E, merak ettiklerini böylece öğreneceksin dedi evrenin mesajı. Ve burada Kış Kraliçesi geldi. Güçlü, sabırlı, kendine yeterli, eğlenceli. Artık size hizmet etmeyen insanları veya şeyleri bırakın. Artık kariyerinize odaklanın. Zamanı e, evlenmemiş veya boşanmamış bireyler dedi. Açıkçası bu durumda olabilirsiniz. Eli kolu bağlı mesajı çıktı. Sonbaharın beşlisi, kariyer değişikliği için kötü zamanlama konusunda yardım için başkalarına ulaşın. Para sorunları ile meydan oku dedi. Açıkçası ikinci kart bu destede. Hedefine ulaşmaya çok yakınsın dedi. Ay kartı beklemeye değer. Aşk hayatınızda ilahi zamanlama iş başında. Beklerseniz güzel bir aşkın geleceğini söyledi. İkinci deste ve son deste balıklar için. Bu destenin mesajı üçüncü çakra baş melek Şamuel geldi. İlerlemek ve sevgiyle yürümek enerjisinde. Ee, kendini zamanlı ve enerjini hayır diyebilecek kadar sev dedi. Dua et, meleklere e, yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerden yardım iste ve yollarından çekil dedi. E, birinci melek mesajı, sarı melek mesajı. İkincisi de zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver dedi. Su kraliçesi geldi. Merhametli, empatik, sabırlı, sevecen ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster dedi. Yanlış anlaşılmalar geldi aşk mesajında. Aşkın ve ilişkini olumsuz etkiliyormuş. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı değil. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun dedi. Birinci mesaj. İkinci mesaj da eğer karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi. Yani o kişi de sizi düşünüyor. Parlayarak hayata dönün ve yeni bir aşka sizi düşünen kişinin size döneceğini de mesajını veriyor bu kart. Ve burada e, adalet kartı geldi. Ayrıntı, ayrıntıları dikkatlice gözden geçirmek için zaman ayırın. Sorunu kazan, e, sonunda kazanacaksın. Adil ve uygun kararlar, adalet size dönüyor dedi. Yeterince iyisin Başak Burcu'nda ay ve oyunbazlık geldi. Romantizmi ve yeniden yakalamak için içinizdeki harika eğlence ruhunun parlamasına izin verin. Aşka kalbinizi açın dedi. Romantik kıpırtılar sizleri de bekliyor balık burçları. Hangisi size uyarsa üç mesajdan, üç desteden birini seçip mesajı alın, diğerini evrene yollayın. Kolektif açılımdır. Unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu kalın.